Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Dilan Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum bütün hafta.
Nerede?
Ee, Maslak'ta özel bir şirkette kalite kontrolcü olarak çalışıyorum.
Harikulade.
Korece ve İngilizce üzerine çalışıyorum.
Korece ve İngilizce üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
İki dilde biliyor musunuz?
Evet.
Korece mi biliyorsunuz? Aa, çok havalı.
Evet, Korece biliyorum.
Nereden öğrendiniz?
Ee, üniversite, yani bölümünden mezunum. Erciyes Üniversitesi Kore Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum.
Aa, çok güzel ya.
Evet.
Merak, merak ediyor muydunuz zaten?
Evet, evet çok merak ediyorum. Lisede başladı merakım. İşte şarkıları falan gittim.
Gittiniz mi? Kore'ye.
Evet.
Kuzeye mi güneye mi?
<laughs> Güneye.
Kuzeye zaten nereye?
Kuzeye yok, kuzeye yasak.
Yasak.
Güneye öğrenci olarak gittim, evet.
Öğrenci olarak harika. Güzel mi? Beğenmiş miydiniz?
Çok güzel bir ülke. Yani zor tabii, hani bize, yani bizim kültürümüzle aynı olmadığı için tabii ki de zorlanıyor insan ama çok güzel bir ülke, tertemiz, nefis bir yer yani.
Değil mi? Biraz evet. Hı hı. <laughs> E yine gidersiniz.
<laughs> Gezmeye gidilir.
Ara ara gidiyor musunuz peki?
Hayır.
E, okey, tamam.
Maddi sıkıntılardan dolayı yani evet evet.
Maddi olarak zorlayıcı oluyor.
Tabii ki de evet.
Anladım. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Pahalı bir ülke. İş dışında hafta içi çalışıyorum, hafta sonunda Korece ders veriyorum. O yüzden <laughs> evet, boş bulduğum bütün vakitlerde yatıp dinlenme peşindeyim sadece bu.
Aa, e yine çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? Ay Allah Allah.
Sadece çalışıyorum.
Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama zaten işiniz gücünüz kelimeler.
Kelimeleri sevdiğim için zaten yabancı dil okudum, seviyorum.
Hı hı.
Kelimeleri sürekli araştırıyorum. Şunun kökenine, bunun kökenine falan filan. Yani hobi gibi bir şey benim için kelimeler, öyle.
Ay harika. E bakalım ne olacak o zaman?
Seviyorum.
Başlayalım mı?
İnşallah. Evet.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Herhangi bir düşüncede nitelikte olan kimselerin kaynağı veya bir şeyin yoğunlaştığı yer.
<laughs> Yuva gibi bir şey herhalde.
Değil.
Harf alayım.
Tabii. D. Ha.
Odak mı?
Evet, odak doğru cevap.
Odak.
Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Arapça kökenliymiş, bakalım. Hristiyanlıkta aziz sayılanların resimlerinde başları çevresinde çizilen daire.
Ee, hare gibi bir şeydi ama.
Ta, ne?
Hare.
Gibi bir şey. Ben de öyle biliyorum ama ne?
Hale isim mi? Hale.
Hale doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Edebi eserlerde çarpışık olguların çözümlenmeden önce toplandığı en büyük merak unsuru.
Ee, harf alayım.
Tamam. Yumuşak G. Böyle bir yok değil.
Yoğun gibi bir şey mi?
Böyle bir olayın böyle bir no, nokta noktası.
Öyle harf alayım bir tane.
Heh.
<laughs>
Harf verelim.
Düğüm.
Düğüm doğru cevap. Yine beş harfli, Arapça kökenli. Bakalım nasıl sormuşuz. Eski dilde bir devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olan kimse.
Vatandaşlık. Harf alayım.
Evet.
T. Arapça kökenli.
Teba gibi bir şey mi?
Ta kendisi. Teba doğru cevap.
Bayağı eskiymiş.
<laughs> Altı harflerdeyiz.
<laughs>
Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım nasıl almış. Da ne olmuş? Vurma ve çarpma sonucu vücutta oluşan çürük.
Ee, morluk.
Evet. Morluk doğru cevap. Doğru cevabı ağzınızdan kaçırdınız Dilan Hanım, inanılmaz. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük. Yine tek kelime cevap istiyoruz. Bakalım soruya. Bir çemberin üç yüz altmışta birine eşit olan açı birimi.
Aa, harf alayım. Ne bu matematik gibi.
Harf alın. Bir çemberin üç yüz altmışta birine eşit olan açı birimi.
Harf alayım. Açı biri.
Basit düşünün. üç yüz altmış, bir çemberde üç yüz altmış ne var? Bir çember üç yüz altmış, ama siz sözelcisiniz.
Şey, e, daireci gibi yok. Çok sözelciyim evet. Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
<laughs>
Ee, üç yüz altmış bir daha bir çember üç yüz altmış nedir?
Dönüyor. Dön.
Ne dönüyor? Dönen üç yüz altmış ne dönüyor?
Şey, çevresi <laughs> dönence.
Tamam. Mesela peki siz bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Mesela ben benim biraz ateşim var.
Derece.
Derece doğru cevap.
Kahretmesin. Böyle mi sorulur ya?
Böyle mi sorulur mu? Ay pardon <laughs> Dilan Hanım.
Niye matematik? Çok özür dilerim.
<laughs> Rica ederim. Efendim yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Böbreklerin işlevsiz olduğu durumlarda vücuttaki zararlı atıkları temizleyen bir tedavi yöntemi.
Diyaliz.
Diyaliz doğru cevap. Allah esirgesin. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. iki bin dokuz yüz puanımız var ve bir dakika elli üç saniye süremiz var. on bir tane harf alabilirsiniz. Yani az önce Kayahan Bey'le aynı durum gibi bir şey.
Ha.
O biraz daha azdı süresi.
Alayım.
Sizin süreniz daha iyice.
Tamam.
Stratejik davranırsanız e, bence bunun altından kalkılabilir.
Mümkün olduğunca harf alarak ilerleyeceğim. <laughs> Risk al.
Almanıza gerek de olmayabilir Dilan Hanım.
İnşallah.
Yani ama şey iyi durumdayız bana kalırsa. Efendim ikinci yedi harfli kelimemiz gelecek şimdi. Yine tek kelime, yapım eki almış, Arapça kökenli. Maddi bir bedel karşılığında çalışan kimse.
Çalışan eleman, işçi ne?
Maddi bir bedel karşılığında dediğine göre o nedir? Maddi bedel.
Paralı çalışandır.
Ne diyoruz o?
Ücret, ücretli?
Ha ne? Evet, ücretli doğru cevap.
Bir dönem ücretli öğretmenlik yapmışlığım var.
Ah.
Aklıma gelmedi.
<laughs> Zaten sizin aklınıza gelmiyor. Ağzınızdan kaçıyor. Enteresan. Yani daha önce karşılaşmadığımız bir <laughs> durum. Efendim sekiz harflerdeyiz. Tek kelime Farsça kökenli. Bakalım işimize yarayacak mı bu bilgi?
Farsça köken.
Gelsin soru.
Eski dilde tüccar anlamına gelen bir sözcük.
Tüccar, tacir. Harf alayım.
Harf verelim. Böyle bir e, çocuk tekerlemelerini hatırlar mısınız? Aç kapıyı.
Hmm. Bezirgan.
Bezirgan doğru cevap. <laughs> Benim <laughs> canını okudunuz ya.
Ben niye saldırıyorsam bunu?
Elinizden de alamıyoruz. Hay Allah, benim de tekerlemeyi hatırlamam. Efendim sekiz harflerdeyiz. Türkçe bir sözcük soruyoruz. Çünkü sanki diğerleri başka dildeymiş gibi. Acayip tuhaf söyledim sevgili izleyenler. Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz.
Türkçe köken.
Gelsin bakalım. Belirli bir düzene veya bir kıstasa göre düzenleme. Ard arda getirme.
Hizalama, sıralama.
Ne?
Sıralama.
Sıralama doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz Dilan Hanım. İki kelimeden oluşan bir mecaz soracağız. Ee, gelsin bakalım nasıl soracağız. Aynı şeyin gerçekleştirecek kimselerin birbirinden habersiz ve birbirini engelleyecek biçimdeki düzensiz çabaları.
Harf alayım.
Harf verelim. Aynı şeyi gerçekleştirecek kimselerin birbirinden habersiz ve birbirini engelleyecek biçimdeki düzensiz çabaları.
Böyle örtüşmek gibi, çakışmak gibi ama bir şey.
Biz sizinle böyle...
Evet, e, harf alayım.
Evet harf al.
Geliyor ama bir şey içmek de muhtemel. <laughs> Hayır, değilmiş.
Değil. İki kelime.
Ha.
Güzel yerden geldi o. Aynı şeyi gerçekleştireceğiz. Birbirimizi engelliyoruz ama. Neden? Çünkü farkında değiliz. Biz birbirimizden, birbirimizin farkında değiliz. Bir harf ne?
Kör. Kör bir şey ama.
Ne?
Kör.
Evet.
Dövüş, danış.
Evet ne?
Danış mı?
Hayır öncesi.
Dövüş. Kör dövüş mü?
Onun bir sonuna bir harf daha koyarsanız size zahmet.
Kör dövüşü. Kör dövüş.
Kör dövüşü doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz yine, iki kelime halk ağzında kullanılan bir tabir soruyoruz. Bakalım gelsin sorumuz. Yoktur, bulunmaz, ne arar anlamında kullanılan bir söz dizimi.
Ne gezer gibi ama. Harf alayım bir tane.
Harf aldık. G. İyi yerden geldi yine.
Evet. Ee, bir, bir harf daha alayım.
Bir harf daha. Süre, süre gidiyor. Süre gidiyor. Dur dur. Ödüm koptu. Daha iki sorumuz var.
Gerçekten mi?
Evet.
Ee,
Yoktur, bulunmaz, ne arar anlamında kullanılan bir söz dizimi. Ee, Dilan Hanım, ya bir elli liranız var mı? Oho
ne gezer? Nerede?
gibi.
Kim götürsün? <laughs>
Yok. <laughs> ee, ne?
Hangi, hangi, ne ya?
Yok.
Hangi taraf hayır?
Değil, değil. Puh. Nasıl ipucu vereceğim? Bir ipucu vereyim.
Ee,
Yaradan.
Yaradan. Allah vere.
Gibi, ha, onun gibi bir şey.
Tanrı versin. <laughs>
Gibi, ay Allah'ım ya.
Ne ya?
<clears throat> Ee, gitti.
Ee,
Yandık. Hak getire.
aa, hak getire, doğru.
Evet.
İki soru daha mı var şimdi?
İki soru daha var. Bir saniye. Merak etmeyin.
Sıkıysa.
Ben o bir saniye oynatmayacağım oradan. Siz bana güvenin. Bu arada alkışın şeyi değişti. Ben laf ettikten sonra <laughs> senkronize olmaktan çıktı alkış. Ee, gerçekten vallahi canım sıkıldı Dilan Hanım ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Öf.
Evet ya, evet.
Şimdi efendim on harflere geçtik. Ee, Arapça, Farsça köken tarihten geliyor soru.
Tarih. <laughs>
Se- sevmez misiniz?
Çok zor.
Çok zor. Ben şu süreyi durdurayım da.
Neyse, Arapça kökenliyse belki.
Aynen. Gelsin. Osmanlı Devleti sınırlarındaki bütün toprak kayıtlarının tutulduğu ve bunlara özgü işlerin görüldüğü daire.
Toprak, arazi marazi.
Yok öyle bir şey değil.
Hmm.
Şimdi bütün toprak kayıtlarının tutulduğu diyor. Mesela kayıt nerede tutulur?
Kayıt nerede tutulur?
O dönem düşünün Osmanlı'da.
Şey, kadılar normalde kayıt tutuyor diye biliyor musun?
Boş verin. Ben neye tutarlar kaydı onu soruyorum.
Deftere.
Heh.
Defter, ne defteri?
De, bir şey defteri değil. Öyle başlasın.
Ha, defterdar, def, <laughs> defterdari, defter daire, defterhane.
Ne? İşte böyle bir... Defterhane doğru cevap. <laughs>
<laughs> Tamamen salladım.
Harika, nasıl da bildiniz Dilan Hanım.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Son soru, iki kelime, kendisi bir deyim.
Değil.
Evet. Gelsin bakalım.
Şimdi basmama gerek var mı?
Yok artık. <laughs> Olumsuz bir duruma istemsizce dahil olmak.
Şey, böyle denk gelmek dahil, ha, olumsuz bir duruma.
Evet.
İçine düşme.
Gibi. Yani olaya
Ee, rast gelmek, içine düşmek ne olur? Ee,
olaya şey olmuş. Olayda e, sizden bahsediliyor.
lafı geçmek, sözü geçmek, sözü geçmek,
Gibi bir şey. Ne? Yok. E, bizzat sizden bahsediliyor gibi düşünün.
bahsedilmek, konu olmak.
E, ş- yok.
Sizin şeyinize konu oldum.
Polis raporlarında geçermiş bu.
Kayda geçmek, kayıt olmak,
Gibi bir şey. Mesela polis raporuna sizinle ilgili ne yazarlar ilk?
tutanak tutarlar da
İlk ama neyiniz, hangi bilginiz yazılır?
ismi geçmek. <laughs> Neyini?
Hay Allah, adı karışma olacaktı.
Türkçe desenize ya.
Evet.
Tam olarak kimin bozduğunu bilmiyorum bu alkışı ama şöyle geliyor yani. Tırırt, tırırt, tırırt diye gelmeye başladı bu alkış. Dilan Hanım, sizde de gerçekten son soruyu bilememeniz beni biraz rahatlattı.
Süre sıkıntıydı. <laughs>
Süreden önce zaten patladık bir yerde yani.
Evet.
O patlamayaydık zaten alırdık diye tahmin ediyorum.
Olsun ama bence güzel yarıştım. Yani sizinle beraber yarışmak çok güzeldi.
Çok iyi yarıştınız.
<laughs>
Ben, ben sizinle beraber yarışmak da öyle. beş bin yüz puan aldınız ki yani çok daha iyi yere gidiyorduk. Yine yolda ayağımız takıldı ya. Hak getire.
Zaten izlerken hiç hesaplamazdım. Bence iyi almışımdır, bilmiyorum.
Yo yo ya daha yükseğini alabileceğiniz çok belli ama. Bir dahakine belki.
Teşekkür.
Sizle de belki bir daha bir ayağınız alıştı diyelim.
İnşallah, inşallah. <laughs>
<laughs> Ha, sevgili izleyenler.
İnşallah güzel olur.
Ee, çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Hanımlar, beyler, Dilan Hanım alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.